Arkadaşlar, yahni yaparken et konusunda, neden benim etim sert oldu, neden et lastik gibi, ağızda ezilmiyor yutulmuyor, neden lezzetli değil gibi, yanlış bilinen ya da eksik yapılan ince hassas ayrıntıları paylaşacağız. Lütfen tekrar tekrar izleyin, arkadaşlarınızla paylaşın. Et yahni. Malzemeler: bir kilogram dana eti, soğan, tereyağı, domates salçası, biber salçası, kekik, nane, karabiber, pul biber. Kuzu eti dana etine kıyasla nispeten daha çabuk pişer, fakat kuzu etinde koku ve damak hassasiyeti olanlar için birinci ayrıntı bir tatlı kaşığını geçmeyecek kadar sirke eklenir. Bir tatlı kaşığından fazlası damakta bir güne yakın tat bozulmaz, kamaşma hissi verir. Biz dana eti kullandığımız için sirkeye gerek yok. Eti ilk etapta ayçiçek yağında kurutmadan kavuruyoruz. Buradaki ayrıntı renk değiştirmesi yeterli olacaktır. Kurutmamalıyız, çok kavurmamalıyız. Etin seviyesinde su eklenir. Su soğuk sıcak fark etmez. Buradaki ayrıntı su yüksek derecede kaynatılmalı. Köpüğü yani kefiri bir süzgeç yardımıyla alınmalıdır. Sonra biraz baharatları ve bir ayrıntı daha, özellikle tane karabiber kullanıyoruz. Kapağını kapatıp tencerenin içi buharla dolunca iki dakika sonra orta ateşe ayarlayıp kırk dakika pişmeye bırakıyoruz.
Sıra en önemli aşamaya geldi. kırk dakika sonra tencerenin kapağını açıp sıcaklığı yükseltip arada karıştırarak suyunun buharlaşmasını bekliyoruz. Ama et kurulmamalı, altı da yapışmamalıdır. Tam bu aşamada tereyağı ekleyip etimizi tereyağı ile karıştırarak kavurunuz. Buradaki en önemli ayrıntı ve zamanlama, tereyağı ve etin suyu şeffaflaşınca kavurmayı sonlandırıyoruz. Salçayı soğan baharatları ekleyerek birkaç dakika kavuruyoruz. Tekrar etin üzerine geçecek kadar su ekliyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp içi buhar dolunca tekrar orta ateşte altmış dakika pişmeye bırakıyoruz. Ara ara karıştırarak suyunu çekip soğanlar erimeye kaybolmaya başladığında yahni yumuşacık tel tel pişmiş demektir. Eti tereyağı ile kavururken sürekli karıştırmayı ihmal etmiyoruz. Bütün etlerin kavrulduğundan emin oluyoruz. Salçada kavrulmalıdır ama yanmamalı.
Önemli ayrıntıları tekrar ediyoruz. bir. Kuzu eti dana etine kıyasla nispeten daha çabuk pişer fakat kuzu etinde koku ve damak hassasiyeti olanlar için birinci ayrıntı bir tatlı kaşığını geçmeyecek kadar sirke eklenir. Bir tatlı kaşığından fazlası damakta bir güne yakın tat bozulmaz, kamaşma hissi verir. Biz dana eti kullandığımız için sirkeye gerek yok. iki. Eti ilk etapta ayçiçek yağında kurutmadan kavuruyoruz. Buradaki ayrıntı renk değiştirmesi yeterli olacaktır. Kurutmamalıyız, çok kavurmamalıyız. üç. Etin seviyesinde su eklenir. Su soğuk sıcak fark etmez. Buradaki ayrıntı su yüksek derecede kaynatılmalı. Köpüğü yani kefiri bir süzgeç yardımıyla alınmalıdır. Sonra baharatları ekliyoruz. dört. Özellikle tane karabiber kullanıyoruz. Kapağını kapatıp tencerenin içi buharla dolunca iki dakika sonra orta ateşe ayarlayıp kırk dakika pişmeye bırakıyoruz. beş. Sıra en önemli aşamaya geldi. kırk dakika sonra tencerenin kapağını açıp sıcaklığı yükseltip arada karıştırarak suyunun buharlaşmasını bekliyoruz. Ama et kurulmamalı, altı da yapışmamalıdır. Tam bu aşamada tereyağı ekleyip etimizi tereyağı ile karıştırarak kavurunuz. Buradaki en önemli ayrıntı ve zamanlama, tereyağı yanmamalı ve tereyağı ve etin suyu şeffaflaşınca kavurmayı sonlandırıyoruz. Soğan baharatları ekleyerek tekrar etin üzerini geçecek kadar su ekliyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp içi buhar dolunca tekrar orta ateşte altmış dakika pişmeye bırakıyoruz. Ara ara karıştırarak suyunu çekip soğanlar erimeye kaybolmaya başladığında yahni yumuşacık tel tel pişmiş demektir.
Şahin Dünya Mutfağı. Yeni harika tarifler için lütfen bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.